Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine benim. Arkadaşlar bugün yine stickerlarımızı açacağız. Hatta bugün yeni koleksiyonla geldim. Biraz büyük yaptım, evet. DOLCE Milk böyle bakım markası var ya. Onu yaptım. Burada birçok 5 tane var. 5 tane paket var ama bir tanesinin içinde 2 tane var. Onun için yani 6 tane stick var. Şimdi o zaman başlayalım. Hepsinden bir tane seçelim yine. Önce emojiler. Seçelim bakalım. Açıyorum. Hangisini? Bunu. Şimdi o zaman sıradaki yemekler. Bunu da seçelim. O defa iki defa açmıştık. İki tane. Şimdi bundan da bir tane seçelim. Bunu. Bunu da koyalım bir kenara. Ondan sonra okul eşyaları seçiyorum. Bunu seçtim. Koyuyorum yine diğerlerinin yanına. iPhone kılıfları seçiyorum. Böyle tutayım. Bunu koyuyorum ve yeni olan koleksiyonumuzdan bir tane daha seçiyorum. Bir tane seçiyorum. Bir defa bakacağım çünkü hepsi çok güzel. Bunu açalım. Bunu. Diğerlerini koyuyorum. Hatta bunu fragmanını da göstermiştim. Böyle açılmalı yer var. O zaman haydi bakalım başlayalım. Defterimiz burada ve burası da onun yeri. Böyle. Yani biraz büyük yapmaya çalıştım. Bence normal. Normal. Evet. İlk önce emojileri açıyorduk. Açalım bakalım. Açalım. Ben bir açıp geliyorum arkadaşlar. Açma. Evet, buldum, açtım. Ve burada şaşırmış biri var. Böyle. Şimdi ben bunu yapıştıracağım. Böyle oldu. Şimdi sıradakini açalım. Sırada iPhone kılıflarını açalım. Bakalım ne çıkacak veya yemeği açalım. Yemek. Yumurtamız. Şimdi açalım. Evet, buldum. Ne var burada? Bir numaralı çilek.
Şimdi bunu yapıştıracağım. Bize o defasında dondurma ve patates kızartması McDonald's'tan çıkmıştı. Şimdi ben bunu yapıştırayım. Yapıştırayım, geleyim. Arkadaşlar telefon düştü ama neyse böyle de göstereyim. İşte burada. Oradan şimdi telefonumuzu koyalım. Tamam. Şimdi bu yemeğimiz oldu. Şimdi iPhone kılıfına geçelim bakalım. Açalım. En sevdiğim popitli çıktı. Popitli iPhone. Şimdi kaç numaralı? 4 numaralı. Oraya yapıştıracağız şimdi. Böyle oldu. Popitli. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Sırada ne var bakalım. Back to school. Bu. Okul eşyaları. Açalım bakalım ne çıkacak acaba. Bu ne? Çanta ama çok minik. Bu 5 numaralı. Çok minik çıktı. Öf. Çok minik, çok minik. Hadi bakalım yapıştıralım. Arkadaşlar şimdi o ben alacağım bunun için kağıt, yani arkası şey clay, yapışkan arkası. Ama mesela böyle bunun gibi mesela biz şimdi açtık ya iPhone Back to School mesela. Yani bu sanki bunun yapışkan yeri burası da yapışacak. Yani böyle olacak. Yani böyle açtım, yapıştırdım. Öyle bir kağıt almayı düşünüyorum. Çünkü böyle videoda yapışkan falan çok uzun çekiyor. Video durduruluyor. Öyle böyle. Onun için o kağıttan almayı düşünüyorum. Şimdi sıradaki bizde crayonlardı. Ay crayonları seçmedik ki biz. Neyse. Şimdi bir tanesini alayım. Bunu. Hepsi aynı zaten. Alayım. Açıyorum. Ve hangi renk? Kırmızı renk. 1 numaralı. Şimdi yapıştıralım çabucak.
Evet. Yapıştırdık. Böyle. Dik yapıştırdım. Bilmiyorum neden öyle. Şimdi geçelim bizim yeni koleksiyonumuza. Dolce Milk'e. Ve en sevdiğime. Şimdi bunu açacağız. Öyle sabırsızlık bekliyordum ki biraz rahatsızdım birkaç gündür. Onun için açamıyordum. Videomu da çekemiyordum. Hadi böyle açalım. Bunu zorla yaptım. Arkadaşlar size demiştim ya ayakkabım kanal. Şimdi ondan aldım ve sabun çıktı. Böyle 5 numaralı. DOLCE Milk. 5 numaralı. Şimdi ben bunu buraya yapıştıracağım. Böyle olacak. Şimdi ben bunu çabucak yapıştırayım. Çabuk çabuk çabuk. Evet. Yapıştıracağım şimdi. 5 numaralı ve yapıştırdım. Böyle. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı benden. Gelen videoda bunlardan bir tanesini daha açacağız. Bakalım ne çıkacak diğerlerinden. Sabırsızlıkla bekliyoruz işte. Şimdi bunu kapatıyorum. Defterim. Kapatıyorum ve sizi çok seviyorum. Bay bay. Ve bir şey söylemek istiyorum. Bay bay demeden önce dedim ama neyse. Bunu ben böyle oturmuştum. Önümde bir kağıt vardı. Ondan sonra dedim yeni koleksiyon yapsam acaba, yani sadece bunlarla bunlar çabuk biter şimdi. Şimdi böyle bir desen yaptım. Sonra 3 tane renkli kalem aldım. Böyle üzerlerinden gittim gittim gittim. Üzerine de böyle dedim çok boş görünüyor. Üzerine de hangi sabırla yaptım hiç bilmiyorum. DOLCE Milk, DOLCE Milk, DOLCE Milk yazdım işte. Yazdım ve sonucu da bu oldu. Diğerlerini de çok güzel yaptım bence. Size yorumları yazın bakalım. Ve bir tahmin oyunu yaptım. Şimdi tahmin edelim. Şimdi ben gelen videoda bunu açacağım. Bunu açacağım ve Sizden tahmin etmenizi istiyorum ki içinde ne var. Yani bakım seti ne de olsa bakımla alakalı bir şey. Yani siz de yorumlarda yazın bakalım. Tahmin edin bunun içinde ne olabilir? Hangi bakım türü olabilir? Onun için sizleri bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyacağım. Bakalım ki hanginiz doğru cevap vereceksiniz veya hangileriniz hep doğru yazanlara merhaba, merhaba, selam yazacağım. Bay bay.